Selam arkadaşlar. Bugün de makrome yap, tüy yaprak yapıyorum. Makrome ipinden. Bayağı bir kalın. Bunun için bir tane yetmiş santim kestim. Bu şekilde arkadaşlar. yetmiş santim bir tane kestim. Ve yirmi santimliklerim var arkadaşlar. on iki tane yeşil yirmi santim, on iki tane beyaz. Bu şekil kestim arkadaşlar. İplerimi önceden hazırladım. Çok oyalanmayalım diye. Her iki tanesi bir kere de bağlanıyor. Altışar tane olmuş oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, iki, üç, dört, beş, altı. İlk olarak arkadaşlar uzun olanı alıyoruz. yetmiş santim olanı halkamıza üstten geçip alttan iplerimizi geçiriyoruz. Tekrar göstereyim. İkiye katlıyorum. İpin uçlarını içinden geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İlk önce beyazdan başlıyorum. yirmi santimlik iplerimizi alıyorum. İkiye katlıyorum. Bir diğerini alıyorum. Bunda tam tersi, bunun açık uçları kapalı tarafa gelecek. Kapalı taraf açık yere. Bu şekilde içinden geçiyorum. Alttakileri de üsttekinin içinden geçiyorum.
Bu şekil sıkıştırıyorum. Bütün hepsini aynı şekilde yapıyorum. Beyaz rengimiz bittikten sonra yeşili başlıyoruz. Aynı şekil. Yeşili de aynı yöne yapıyorum. İsterseniz diğer yönden de başlayabilirsiniz. Bu, bu şekil. Böyle de başlayabilirsiniz. Ben bu şekil başladım. Böyle devam ettim çünkü.
Bu kadar arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra şu uçta kalan ipi biraz fazla yapmışım. altmış santimde yapsanız yeterli olabilirmiş. Ben yetmiş yapmıştım. Şu diğerlerinden bir santim uzun olacak şekilde kesiyoruz. En uç kısım olduğu için. Şimdi bir tarak alıyoruz elimize. Burayı orta yeri sıkı tutup kenarları tarıyoruz. Orta yeri sıkı tutmazsak açılır çünkü. Ve elimizi bastırıyoruz. Diğer yönünde aynı şekilde tarıyoruz. Şimdi arkadaşlar makasımızı alıyoruz. Uç kısmı sivri olacak şekilde Güzel keskin bir makasınız olsun arkadaşlar. Bu şekilde kestikten sonra arkadaşlar tekrar güzel bir taradık tarayabilirsiniz. Bu şekilde tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Duvar süsü olarak kullanabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.